Kıymetli misafirler, son üç yüz yıldır şehirleşmede yaşanan büyümeyle birlikte şehirlerimizin nüfus yoğunluğu da büyük artışlar gösterdi ve iki bin elli yılında dünya nüfusunun üçte ikisinin de şehirlerde yaşayacağı öngörüsü var. Bu hepinizin malumu. Tabii iklim değişikliği, iklim değişikliğinin etkileri, işte Covid on dokuz salgını, Covid on dokuz salgınının şehirlere olan etkisi, e, vatandaşlarımızın ihtiyaçları ve talepleri her geçen gün değişmekte. Ancak Birleşmiş Milletler raporlarına baktığınızda dünya nüfusu son altmış yılda dört buçuk milyar artarak yedi nokta altı milyar, e, rakamına ulaştı ve bu artışın da, e, giderek devam etmesi ve iki bin otuz yılında sekiz nokta altı milyar, iki bin elli yılında ise dokuz nokta sekiz milyar olacağı tahmin ediliyor. Tabii yine bu veriler ışığında baktığımızda ülkemizin nüfusu da iki bin yüz tarihinde yüz bir milyon olacağı öngörüsü var. E, bu durum bizlere söylendiği gibi çok ön-, önemli, e, göstergeleri ve elteleri var. Yani baktığınızda şehir merkezlerinde ve çeperlerinde artık barınma ihtiyacı artacak, yeni şehirler, yeni uydu kentler, e, ihtiyaçları ortaya çıkacak ve eski sağlıksız yapı stoğunun da bir an önce dönüşmesi ihtiyacı var. E, buna bağlı olarak da ülkeler hem arazi oluşturma hem de enerji verimli akıllı şehircilik noktasında şimdiden atılımlarını yapmaya, e, başladılar ve bu anlamda kendilerini güçlendirmeye gayret gösteriyorlar. Bu manada dünyada yapı sektörü sadece ticari olarak değil, stratejik bir öneme de sahip olacak. Dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de inşaat sektörü ekonomik büyümenin lokomotifi olma özelliğini taşıyor ve taşımaya da devam edecek. Baktığınızda bin dokuz yüz yetmiş iki yıllarından bugüne, e, yüz yirmi sekiz ülkede üstlenilen, e, yaklaşık on bin yedi yüz iş kapsamında ki bu işlerin bedeli de dört yüz yirmi beş milyar dolar oldu ve dünyanın en büyük iki yüz elli müteahhiti listesinde de, e, Türkiye'miz, ülkemiz Çin'den sonra kırk dört müteahhitiyle ikinci sırada, Amerika üçüncü sırada yer alıyor. Bu anlamda yapı sektörümüz tüm dünyayı, e, hakikaten yapmış olduğu işlerle bir başarı destanı yazdı ve göğsümüzü bu anlamda kabartmaya devam ediyor. Türk inşaat sektörü olarak da hem üreticilerimiz Hem üretim kalitemiz hem yapı malzemelerimiz e, noktasında çok güçlü bir insan kaynağına ve altyapıya sahibiz. Türkiye'de baktığınızda dört yüz kırk bin müteahhit bulunuyor ki biz bu müteahhitlerimizi de biliyorsunuz göreve gelir gelmez sınıflandırdık ve inşaat ve bağlı sektörleri de bak, baktığınızda e, yaklaşık iki milyon kişiye istihdam sağlıyor. Aileleriyle birlikte baktığınızda sekiz milyon kişi ediyor ki bu da nüfusumuzun nerede, neredeyse yüzde onu e, demek. E, yüzde onu inşaat sektöründen e, geçimini e, sağlıyor ve bu sayede e, şehirlerimizdeki iki yüz elli sektöre de baktığınızda e, şehirlerimizde altyapıdan üst yapıya birçok yatırımı da e, yapmaya devam ediyoruz ve ülkemiz ekonomisinde de lokomotif olmaya devam edecek. Tabii tüm bunlara bağlı olarak gayrimenkul ve e, yapı sektörünün önemi her geçen gün daha da artıyor ve bu değeri en yüksek noktaya taşıma ve söz sahibi olma noktasında GYODER'de çok önemli bir rol oynamaktadır. Derneğimiz e, uzun yıllardır ülkemizde gayrimenkul sektörünün gelişimi ve sürdürülebilir e, büyümesine öncülük eden kuruluşlarımızın başında gelmekte ve hakikaten kurumsal bir yapısı var. Yani geçmiş yıllara da baktığınızda her başkan gelip yeni bir vizyon e, katarak hem sektöre hem derneğimize e, hem de yapılan projelere, vatandaşımızın Sayın Başkan'ın da anlattığı gibi e, yaşam alanı, yani işte sekiz dokuz on saat çalışıyorsa geri vaktini evde geçiriyor. E, dolayısıyla insanlarımız için çok kıymetli bir alan. Bu alan için yapılması gereken gerek e, doğa hassasiyeti çerçevesinde, gerek teknolojik yatırımlarla, gerek sürdürülebilirlik anlamında e, kendimizi sürekli yenilemeye gayret gösteriyoruz ve e, GYODER'de iki yüz yirmi dört e, bu anlamda kurumsal üyesiyle yapı sektörümüzü ulusal ve uluslararası alanlarda başarıyla temsil etmektedir. Tabii e, logonun değiştiğini Sayın Başkanımız e, anlattılar. Gerçekten doğru bir yaklaşım. Birlikten güç doğar anlayışının e, geleceğin şehirleri inşasında da e, sahada daha etkin güç ve adeta e, bir dinamo görevi görmesi bu anlamda önemli. Sivil toplum kuruluşlarımızın da kamu kurumlarıyla yürütülen işbirliğiyle e, sektörün bütüncül yaklaşımları sergilemesi, uyum içerisinde çalışması da bu anlamda çok önemli. Deprem ve iklim değişikliğine bağlı afet ve salgın hastalıklardan şehirlerimizin etkilenmemesi için tedbirler alıyoruz ve şehirlerimizin altyapısını da e, iklim değişikliğinde mücadele kapsamında hazırlamaya gayret gösteriyoruz ve merkezine çevre ve doğa anlayışıyla yeni yaşam alanları oluşturuyor ve e, konut çevresinde serpiştirilmiş donatı anlayışı yerine Donatı ve yeşil alanı merkezi bir konut içerisinde, merkezi alan içerisinde, merkezine yeşili doğayı alan bir konut ve yaşam anlayışı hakim kılmak için çaba gösteriyoruz. Tabii bu çabalarımızın en somut göstergesi olan kentsel dönüşüm projelerimize de hız kesmeden devam ediyoruz. Çünkü cennet vatanımızın güzel coğrafyasının deprem gerçeği var. Ülke nüfusunun baktığınızda yaklaşık yüzde yetmişinin, yine büyük sanayi tesislerinin de yüzde yetmiş beşinin deprem tehlikesi altında olduğunu görüyoruz. İşte cumartesi günü üç nokta dokuz büyüklüğünde meydana gelen deprem hepimize bir kez daha İstanbul depreminin gerçeğini hatırlattı. Maalesef sadece depremlerde hatırlıyoruz. Sadece işte bu depremlerde binalarımız az hasarlı, orta hasarlı veya ağır hasarlı olduğu zaman hatırlıyoruz. Veya işte yakın bir mahallede bir bina kendiliğinden çökerse veya isnat duvarının kaymasıyla çökerse veya işte Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de deprem olursa kentsel dönüşüm gerçeğini, deprem gerçeğini e, hatırlıyoruz. E, bunu çok daha önceliklendirmemiz gerekiyor. Sektör olarak, gayrimenkul sektörü olarak sizin de bu noktada e, önemli çalışmalar, daha etkin çalışmalar yapmanız gerekiyor. Biz hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin on iki yılında İstanbul'dan başlatmış olduğu kentsel dönüşüm seferberliği kapsamında Türkiye'nin her yerinde dönüşüm anlayışıyla e, projelerimizi hızlandırdık ve şu an baktığınızda sahada üç yüz bini İstanbul'da olmak üzere e, dönüştürülmesi gereken e, bir buçuk milyon acil öncelikli konut olduğunu görüşüyor, görüyoruz ve bu konutlarımızın dönüştürülmesi için ülkemizi depreme hazır hale getirmek için de çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Bu kapsamda ülke genelinde yatırım değeri doksan milyar lira olan üç yüz bin sosyal ve kentsel dönüşüm konutumuzun inşası da hızlı bir şekilde devam etmektedir. Bu anlamda hiçbir şekilde pandemi sürecine rağmen inşaatlarımızda hız kesmedik, durmadık, e, duraksamadık ve e, kararlı bir şekilde e, vatandaşlarımıza söz verdiğimiz şekliyle sürecimizi yürütüyoruz. İstanbul'da, Elazığ'da, İzmir'de Cumhuriyet tarihinin en kapsamlı, en önemli kentsel dönüşüm projelerinden e, birini yürütüyoruz. Baktığınızda hem İstanbul'da, hem Elazığ'da, hem Malatya'da, hem de İzmir'de gerçekten şehrin merkezinde şehre değer katacak, kimlik katacak alanlarla birlikte, yeşil alanlarıyla, sosyal donatılarıyla e, bu süreci yürütmeye gayret gösteriyoruz. İstanbul'umuzda otuz dokuz ilçemizde altmış sekiz riskli alanda yine otuz beş bin binada yüz yirmi altı bin Konutun dönüşümü için çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve yatırım değeri beş milyar lira olan ve altmış bin vatandaşımızı doğrudan ilgilendiren yeni Fikirtepe projesini de yine Emlak Konut Genel Müdürlüğümüzle yürütüyoruz ve on beş bin konutun inşasına aralıksız bir şekilde sürecini başlattık. İnşallah söz verdiğimiz şekliyle e, projelerimizi yapacağız. İstanbul'un boğazı koruyacak millet bahçeleriyle, ekolojik koridorlarıyla Türkiye'nin en çevreci şehircilik projesi olacak e, Kanal İstanbul projesinde ilk kazmayı inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yirmi altı Haziran'da milletimizle birlikte vuruyoruz. İnşallah Kanal İstanbul yüzde elli ikisi yeşil alandan oluşan sosyal donatı alanları ve spor alanları açısından son derece zengin, Cumhuriyet tarihimizin en çevreci şehircilik, en büyük kentsel dönüşüm projesi olacaktır. Tabii biz bu projelerimizi yaparken ülkemizi ileriye taşıyan, milletimizin hak ettiği her büyük projemizde olduğu gibi Kanal İstanbul'a da asılsız iddialarla saldıranları, korkutmaya çalışanları görüyoruz. Özellikle şunu ifade etmek isterim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti köklü ve kadim bir devlettir. iki bin yıllık devlet geleneğimiz bize şunu söyler: devlette devamlılık esastır. Özellikle son dönemde Kanal İstanbul'a dair talihsiz açıklamaları duyuyoruz. Devlet geleneğimize ters bir şekilde yapılan bu açıklamalar hem milli iradeyi tanımadıklarını gösteriyor hem de uluslararası arenada ülkemizin itibarını zedeliyor. Kendilerini de açıkçası komik duruma düşürüyor. Kanal İstanbul'un ulaşım ve ekonomik anlamda ülkemize kattığı değerin farkında olmadıkları gibi İstanbul'umuzu depreme hazırlama noktasında örnek bir yatırımı, dünyaya örnek bir projeyi, ülkemizin ve çevreci şehircilik projemizi engelleme çabalarında milletimiz çok iyi biliyor. Milletimizin iradesini yok sayan yatırımcılarımızı, siz kıymetli müteahhitlerimizi, yatırımcılarımızı korkutarak yıldırmaya çalışan bu tehdit ve şantaj dilini şiddetle kınıyoruz. Bunlar bizim aşina olduğumuz sesler, alıştığımız sesler değerli arkadaşlar. Atalarımızın da dediği gibi sesini değil sözünü yükselteceksin. Yani işini, eserini yükselteceksin. Eser yapmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son on dokuz yılda, yirmi yılda ne yaptıysak milletin iradesine kastedenlerin tüm engelleme girişimlerine rağmen nasıl Marmaray'ı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü hayata geçirdiysek Kanal İstanbul'u da aynı kararlılıkla hayata geçireceğiz.